i'tibalü kıbletü ma'l kudreti gücün yettiği hal gücün yetiyorsa kıbleye doğru yönelmendir. Kıbleye yönelmek namazın şartlarından bir şarttır. Kıbleye yönelmediğin zaman namazın kabul olunmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 10 sene Mekke'de Beytül Makdis'e yöneldi ve Medine'de de 16 ay Beytül Makdis'e yöneldi. Sonra Kabe'ye doğru yönelmesi emr olundu. Dolayısıyla muhalif diyor ki burada <laughs> İstikbalul Kıbleti ma'l kudreti. Kudretin olduğu zaman kıbleye doğru yönelmen şarttır. Yani gücün olduğu zaman peki ne zaman kıbliye yönelmek şart değildir farz değildir gücün olmadığı zaman kudretin olmadığı zaman peki kudretin ne zaman olmayabilir mesela bir yani mazeretin varsa ne gibi savaş halindeysen ve o an savaşmakta isen ve Namaz vakti geçiyorsa namaz vakti geçiyor diye namazı terk etmen veya savaşıyorsun diye namazı terk etmen caiz değil. O an savaş savaş halinde olsan dahi ve savaşla meşgul olsan dahi ve vakit geçmemesi için o durumda kıbliye yönelmeden namazını kılabilirsin. Veyahut da bir şeyden kaçıyorsan mesela bir e, vahşi hayvandan kaçıyorsan ve vakit e, çıkacaksa veya bir ateşten kaçıyorsa, kaçıyorsan kaçıyorsan veya bir savaştan kaçıyorsan veya bir selden kaçıyorsan ve vakit de geçese, geçecekse bu durumlarda kıbleye yönelmen e, kıbleye yönelmen farz olmaz o, o olduğun halde namazı kılabilirsin. Veyahut da aciz isen, ne gibi aciz isen, mesela hastasın ve yatalaksın ve kimse senin kıbleye yönlendirmiyor. Yani yardım edecek kimsen yok. Veyahut da var ama sana yardım etmiyorlar. Ee, mesela hastanelerde bazen yoğun bakımda yatıyor veyahut da yatakta yatıyor. Ee, ve kimse onu kıbleye yönlendirmiyor veya kıbleye yönlendirmek mümkün değil bazı şeylere takıldığından dolayı kıbleye yönlendirmek mümkün değil o, bu durumlarda e, kıbleye yönlenmesi e, kıbleye doğru mazeret olduğundan dolayı kıbleye doğru yönelmez o, o, o şekilde namazı kılar veyahut da mesela e, bağlı bağlı ise veyahutta hatta e, bir yere bağlı ise kıbleye doğru yönelme imkanı yoksa bu durumlarda eee kıbleye yönelmesi farz değildir. Bu birinci durum. Bir de ikinci durum var. Kıbleye yönelmesi farz olmayan. Bu da ne zaman? Dolayısıyla dedi ki birincisi aciz ise, kıbleye yönelmeye aciz ise, ikinci durum ise İkinci, ikinci durum ise <laughs> yolculukta olan kişinin e, yolculukta olan kişinin nafile namazlarını yolculuk esnasında otura, e, yolculuk esnasında kıbleye doğru yönelmeden kılması caizdir. Şartı ne? Bir, nafile namazı olacak. Dolayısıyla farz e, yolculukta olsan dahi kıbleye yönelmen lazım farz namazlarında. Bir nafile namazlar. İkincisi yolculuk esnasında olması lazım. Yani yani e, gidiyorsun arabayla gidiyorsun veya binekle gidiyorsun. Seyir halindesin. Durursan olmaz. Durursan mecbur kıbleye yönelmen gerekir. Ama seyir halinde isen arabayla veyahut da yürüyerek arabayla binekte veyahut da yürüyerek seyir halinde isen kıbleye doğru yönelmen farz değildir. Nafile namazlarında. Üçüncüsü yolculuk dedik. Dördüncüsü de yani bu yolculuk isterse şunu da söyleyeyim. Bu yolculuk isterse ee, kısa yolculuk olsun çünkü iki tane yolculuk var birincisi uzun yolculuk bir de ikincisi de kısa yolculuk ileride göreceğiz kısa yolculuk bir fersah olan yolculuklar yani bir fersah ta takriben beş kilometre Şimdi bir fersah dahi beş kilometre olan yolculukta dahi e, nafileyi nafileyi e, e, kıbleye dönmeden kılabilirsin Aynı şekilde Cuma'yı da terk edebilirsin. Şehirden 5 kilometre ayrıl ayrılmışsın. Dolayısıyla e, yolculuk olacak, nafile namazı olacak ve seyir halinde olacak ve e, mekruh veya haram yolculuğu olmayacak. Yani mübah yolculuğu olacak. Bu şartlar olduğu zaman binekte olan kişi veyahut da yürüyerek olan kişi namazları kıbliye dönmesi şart değildir. Mesela yürüyerek yolculuğa çıktın sen. Yürüme esnasında, seyir esnasında veyahut da binek ile arabanla yolculuğa çıktın. Seyir esnasında namazları kıble, nafile namazlar olması şartıyla kıbliye yönelmen şart değildir. Kıbleye yönelmen şart değildir. Ne şartı dedik? Nafile olması lazım. Farsa mecbur kıbleye yönelmen lazım. Ve seyir halinde olması lazım. Durursan mesela, durarsan, mesela arabayla gidiyorsun, benzinlikte durdun. Durduğun an mecbur kıbleye yönelmen gerekir. Mecbur kıbleye yönelmen gerekir. Şimdi burada diyor ki yolculuk için. Tabi cumhur ilim ehlinin görüşü bu sadece yolculuk esnasında olana hastır. Bazı muasır alimler Abdullah İbni Akil gibi diyorlar ki e, şehirin içinde de yolculukta olmasan dahi şehirin içinde de nafileyi e, kıbleye dönmeden kılabilirsin diye. Abdullah İbni Akil hatta bu konuda bir kitap yazdı Tuhfetül Kafile isimli. Bu da bazılarının görüşü. Fakat dediğimiz gibi cumhurun görüşü, mezhebin görüşü de yolculuk esnasında olması lazım. Dolayısıyla yolculukta değilsen, şehirde isen veyahut da yolculuktasın ama durdun, seyir halinde değilsin. O zaman kıbleye, kıbleye yönelmen lazım. O yolculuk haram veya mekruh yolculuk olmaması lazım. Haramsa veya mekruhsa bu ruhsattan faydalanamazsın. Ee, dolayısıyla bu bütün nafileler için geçerli. Hatta vitir namazı için de geçerli. Çünkü cumhura göre vitir nafile nafiledir, farz değildir. Dolayısıyla vitiri veya diğer nafileleri yolculuk esnasında, seyir esnasında ise ve bu yolculuk 5 kilometreden fazla ise. Ee, haram veya mekruh yolculuğu değil ise ve e, bir mekan tayin etmiş isen onu da unutmadan söyleyeyim. Bir mekan tay yolculukta bir mekan tayin ettin. Mesela diyorsun ki Medine'ye gidiyorum veya Mekke'ye gidiyorum veya Riyad'a gidiyorum. Bir mekan tayin ettin. Ama kafana göre öylesine gidiyorsan ona Arapçada rakibu taasif diyorlar. Taasif yani kişi bazen dalıyor ve hüzünleniyor. Kafasına göre bir yerlere gidiyor. Sonra bir bakıyor 100 kilometre gitmiş, 50 kilometre gitmiş, 200 kilometre gitmiş. Hüzününden dolayı nereye gittiğini bilmiyor. Öyle yapanlar çok. Bazıları o kadar kızıyor ve hüzünleniyor ki gidiyor. Nereye bir, belirli bir yönü yok. Öylesine gidiyor. Mesela 200 kilometre gidiyor. Bu kişi bu ruhsattan faydalanamaz. Mecbur yani muayyen bir yere tayin ettiği, hedefi olan bir yere gitmesi lazım. Bu durumlarda kişi nafile namazını kıbleye dönmeden ve seyir halinde ise kıbleye dönmeden nafile namazlarını kılabilir. Nafile namazlarını e, kılabilir. Dolayısıyla dediğimiz gibi araba durduğu zaman eee veya e, benzin doldurmak için Veyahut da başka birisini bek Arkadaşını beklemek için Veyahut da araba e, bir yere girdi Medine'ye gidiyordun sonra Bir yerde durdun Medine'ye giderken mesela Kasim'de durdun e, Mola için Bu durumlarda durduğun an e, Namazları kıbleye doğru kılman gerekir Şimdi e, Mesebe göre Hanbelilere göre ee, tabi bu dedik ister arabada olsun arabayla gidiyorsun binekler ister yürüyerek yürüyerek yolculuk yapıyorsan da nafileleri e, kıbliye yönelmeden kılabilirsin ya yürüyerek ya da binekle şimdi e, hanbelilere göre her iki durumda da ister yürüyerek isterse ister yürüyerek istersen e, binekte olsun Tekbir getirirken iftitah tekbirini ilk başlangıç tekbirini nafile namazlarda eğer imkanım varsa meşakkatsiz yani meşakkat yoksa meşakkat yoksa zorluk yoksa ve imkanım varsa başlangıç tekbirini iftitah tekbirini kıbleye doğru yapman gerekir. Kıbleye doğru tekbir alman gerekir. Yani ilk önce kıbleye doğru tekbir alırsın. İftitah tekbirini. Sonra e, kıble, de, kıblenin dışında bir yöne yönelirsin. Nafileyi kılıyorsan. Bu Hanbelilerin mezhebi. Başka bir görüş var. Bu da İmam Ahmed'in diğer bir rivayeti. Bu rivayeti Şeyh İslam İbn Teymiye e, seçiyor bu rivayeti. İbni Kayyim ve bu zamandaki muasır alimler Binbaz ve Useymin gibi diyorlar ki Bilakis yolculuk esnasında iftitah tekbirini kıbleye doğru yapman mustahaptır, farz değildir. Yapsan daha iyi. Ondan sonra e, kıblenin dışındaki bir yöne yönelebilirsin. Fakat bu farz değil. Mezhebin dediği gibi farz değil. Bilakis mustahaptır diyorlar. Aynı şekilde mezhebe göre <laughs> yürüyen kişi, İftitah tekbirini kıbleye doğru yapması gerekir. Ondan sonra iftitah tekbirini yaptıktan sonra kıblenin dışındaki e, yönlere yönelebilir. Fakat mezhep diyorlar ki <laughs> e, yürüyen kişi bineğin üzerindeki olan kişiden farklıdır. Diyorlar ki yürüyen kişi e, bineğin üzerindeki olduğu gibi, dedik e, iftitah tekbirini kıbleye doğru yapması lazım. İkincisi de ruku ve secde ettiği zaman kıbleye doğru ruku ve secde etmesi gerekir. Ve yere secde etmesi gerekir. Na. Yani yürüyen kişi mezhebe göre yürüyerek yolculuğa çıkmışsa ne yapması gerekir? Bir, iftitah tekbirini kıbleye yapması gerekir. Bu bir. İkincisi ruku ve secdeyi de kıbleye yapması gerekir. Yani yürürken iftitah tekbirini kıbleye yaptı. Sonra e, kıbleden başka bir yöne yöneldi. Yürüyor. Sonra ruku yaptığı zaman yine kıbleye dönmesi gerekir ve secde yaptığı zaman yine kıbleye dönmesi gerekir ve yere yapması gerekir. Yani bildiğimiz e, secde ederken yere secde etmesi gerekir kıbleye kıbleye doğru. Fakat binekte olan kişi ise e, ima eder. Binekte ise ne yapar? Rukuyu biraz eğilir. Secdeyi de biraz daha ondan daha fazla eğilir. İlle bineğinin üzerindeki bir şeye ruku etmesi gere gerekmez. Arasındaki fark bu. E, fakat e, e, başka bir rivayet var İmam Muhammed'in. Bu da Şeyhülislam İbni Teymiye'nin görüşü. Aynı şekilde muasırlardan Şeyh Hüseymi'nin görüşü, Şeyh Bin Baz'ın da görüşü. Diyorlar ki yolculukta yürüyerek yapsan dahi bunu iftitaht tekbirini illa kıbleye yapman şart değildir. Bilakis mustahaptır. İkincisi rukuyu ve secdeyi de kıbleye yapman şart değildir. Ruku ve secdeyi de kıbleye yapman şart değildir. Ve e, yere yapman şart değildir. Biraz ima edersin. Yani biraz eğilirsin. Secdede de biraz daha eğilirsin. Na'm. Na Aynı şekilde diyorlar ki e, binekte nafile namazı kılıyorsan biliyorsunuz dedik kıbleye doğru yönelmen şart değildir. Yolculukta ise. Oturarak namazı kılman ise hem yolculukta hem de hadarda isen yani yolculuk değilsem oturarak nafile namazını her zaman kılabilirsin. İster yolculukta ol, ister yolculukta olma. Ama yolculukta bir özelliği nedir? Kıbleye yönelmen şart değildir nafile namazı ise ve seyir halinde ise. Ve namaz kıldığın yer temiz olması gerekir arabadaysan veyahut da binekteyse mesela atsa, at temiz. Ee, mesela e eşek. Mezhebe göre eşek temiz değil. Necis. Dolayısıyla eşeğin üzerinde bir örtü olması lazım. Mezhebe göre. Biz daha önceden de gördük. İbni Teymiye göre, bu muasır alimlere göre eşek temiz. Yani necis değil. Ne <laughs> E, ee, o binek bir necasete bastı. Arabayla gidiyorsun. Araba bir necasete tekerlekleri bir necasete değdi. O namazın batıl olur mu? Na, o, o esnada sen arabadan nafile namazı kılıyorsun. Diyorlar ki hayır batıl olmaz. Namazın geçerlidir. Velev ki bunu bilerek yapsan dahi arabayla bilerek bir necasete tekerini değdirsen dahi o namazına bir zarar vermez bu iki yer dediğimiz gibi kıbleye doğru yönelmen farz değildir birincisi aciz isen ikincisi de yolculuk esnasında nafile namazını kılıyorsan ve seyir halinde isen kıbliye doğru yönelmen farz olmaz peki kıbleye doğru yönelmek ne demek ilim ehli diyor ki eğer kabeyi görüyorsan yani kabe'nin yakınında isen ve Kabe'yi gözlerinle görüyorsan, bu durumda bütün bedeninle Kabe'ye Kabe doğru yönelmen, yani Kabe'nin kendisine yönelmen farzdır. Kabe'nin oradasın. Kabe'nin kendisine, tam kendisine gelecek şekilde yönelmen bu durumda farzdır. Mescid-i Haram'daysan mesela. E ee, Kabe'nin kendisine yani tam isabet etmen farzdır diyorlar. Ve Kabe'nin kendisine isabet etmen ne demek? Bir şu an gördüğümüz Kabe ve yanındaki o yuvarlak şey. Hicr dediğimiz o yuvarlak duvarı olmayan fakat Kabe'den sayılan e, oralara isabet etmen tam farzdır Kabe'nin yanındaysan. Kabe'nin üstünde veya altında da Bir problem yok Mesela üst katlardan namaz kılıyorsun Kabe'nin o duvarına isabet etmiyorsun Ama tam üstüne isabet ediyorsun Onda bir beis yok Veyahut da Kabe'nin altında Bodrum'da namaz kılıyorsun Kabe'nin altına duvara değil de alt, Altına gelecek şekilde Kabe'yi isabet ediyorsun Bunda bir beis Bunda bir beis yoktur Fakat Kabe'den uzakta isen Uzakta isen ne demek? Yani Kabe'yi görmüyorsan, uzaktasın Kabe'yi, görmüyorsun. O zaman ilim ehli diyor ki, e, Kabe'nin cihetine doğru yönelmen gerekir. İlle Kabe'nin kendisine isabet ettirmen şart değildir. Bilakis Kabe'nin yönüne doğru yönelirsin. Kabe diyelim hangi yönde? Mesela biz bu, e, buradayız. Kabe hangi yönde? Diyelim ki doğuda. Doğuya doğru yönelirsin. Öyle ki Kabe'nin kendisine isabet etmesen dahi. Doğuya doğru yönelmen ve Kabe'nin kendisinden biraz sağ veya biraz sola doğru e, e, kaysa dahi namazın geçerlidir. Çünkü önemli olan e, kıblenin cihetine doğru yönelmen. İlle Kabe'nin kendisine isabet ettireceğin diye bir şart yok. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi مَا بَيْنَ الْمَشْرَقُ وَالْمَغْرِبَ kıble. Medine'deyken diyor ki Meşrik ile mağrib yani güneş doğu ile batı arasında kıbledir buyuruyor yani illa Kabe'nin kendisi değil bilakis kıblenin yönüne doğru e, yönelmen gerekir bundan dolayı bazı insanlar ha, bu konuda hata yapıyorlar ne yapıyorlar mesela bazı camilerde mihrap kıbleye doğru ama biraz sağa gitmiş veya biraz sola gitmiş ama sonuçta kıblenin yönüne doğru yönelmiş Kıblenin yönüne doğru yönelmiş. Ne yapıyorlar? İşte problem yapıyorlar. İşte tam kıbleye doğru değildi falan. Bu yanlış. Bilakis ilim ehlinin icmasına göre İbn İcmai İbn Raccab rahimehullah teala Fetul Bari isimli kitabından naklediyor. Diyor ki icmaya göre Kabe'nin kendisine isabet ettirmen farz değildir bile uzakta olan kişi için. Bilakis Kabe'nin cihetine doğru e, yönelmen kafidir. Hatta yani bu, bu zamanda e, tele, telefonlardan falan e, tam Kabe'nin şeyini görebiliyorsun. Mesela Medine, mesela buradasın ve Almanya'dasın veya herhangi bir yerdesin. Tam Kabe'nin kendisine isabet ediyor mu etmiyor mu diye görebilen programlar var. Bir tanesi Medine'nin Mescid-i Nebevi'nin şeyinden bakıyor ve Mescid-i Nebevi'nin e, e, Kabe'ye doğru yönlendiriyor ve Kabe'ye tam isabet etmiyor. Bak görüyor ki Mescid-i Nebevi'nin yani peygamberin mescidi Kabe'ye tam isabet etmiyor. Bu da anlaşılıyor ki önemli olan Kabe'nin cihetine doğru yönlendirmen bilakis uzaktaysan Kabe'nin kendisine isabet etmesi şart değildir. Ancak ilim ehli diyor ki <laughs> e, kişi Mescid-i Nebevi'de ise Mescid-i Nebevi'de ise Mescid-i Nebevi'nin mihrabı nereye yönlendiyse oraya tam olarak yönlenmen lazım. sağ veya sola e, şey etmen caiz değildir. Mescid-i Nebevi'nin sağ veya biraz sağa yönlenmen veya biraz sola yönlenmen caiz değildir. Mescid-i Nebevi'nin içindeyse. Bunun dışındaki yerlerde uzakta isem biraz sağa biraz sola 10 derece mesela hatta 20 derece 30 derece hatta çünkü cihetten ayrılmış olmuyorsun. Cihetten ayrıl, ayrılmadığın müddetçe Kabe'nin cihetinden yönünden ayrılmadığın müddetçe e, namazına bir halel gelmez bir problem gelmez. Nam. <laughs> Muallif Rahimullah Teala devam ediyor. Diyor ki Fele micid men yuhbiruhu anha bi yakinin salla diyor ki Kabe'yi sana haber kesin olarak haber verecek bir kişiyi bulamazsın salla bil o zaman iştihat ile namaz kılarsın fe in hata yapsan dahi o namazı iade etmezsin diyor. ne Ee ilim ehli diyor ki eğer Kabenin yönünü bilmiyorsan, o zaman e, bir bilen kişiye sorman gerekir. Kabenin yönünü nasıl bilirsin? İki şeyle bilirsin. Bir güvenilir ve adil kişiye sorman gerekir. Güvenilir ve adil bir kişiye sorman gerekir. O zaman kabenin yönünü bilebilirsin. Mesela bir şehirdesin güvenilir adaletli bir kişiye soruyorsun. Kıble nerede değil. Ve bu kişi kesin olarak kıble buradadır diyorsa kesin olarak haberi veriyorsa o zaman o, o kıbleye doğru kılarsın. Mesela ee, bir yerde gidiyorsun yolcu, yolculuktasın veya bir yerdesin bir kişiye soruyorsun kıble nerede o da diyor ki kıble şuradadır. Soruyorsun nereden biliyorsun? Diyor ki işte bak bu program var. Kesin olarak biliyorum. Ve insanlar buraya doğru kılıyor. Kesin olarak biliyorsa o zaman onun haberini kabul edersin. Ve o, o yöne doğru kılman gerek. Ama kesin değil de şöyle diyorsa bence kıble buradadır. Kesin olarak bir şey haber vermiyor. Diyor ki bence buradadır. Bence şuradadır dediği zaman onun haberi kabul olunmaz. Bilakis kesin olarak haber vermesi gerekir. De, o, kesin olarak şuradadır dediği zaman o zaman onun haberini kabul edip e, o yöne doğru kılman gerekir. Bu bir. İkincisi e, mihrap camileri mihrabına bakarak camilerin mihrabı nereye yönleniyorsa o zaman o kesin bir haberdir. E, de, demek ki kıbleyi biliyorsun. Bu iki durumda e, bu iki durumda kıbleyi kesin olarak bilirsin. Bu zamanda üçüncü bir şey çıktı. O da nedir? Şu bildiğimiz aletlerde pusulayla ve aletlerle telefondaki aletlerle kıbleyi kesin olarak biliyorsun. Ee, kişi ilim ehli diyor ki eğer yolculukta değilsen bir şehirde isen yolculukta değil de bir şehirde ve kıbleyi bilmiyorsan iştihat edemezsin. Bence kıble buradadır dolayısıyla buraya kılayım değil. İştihat edemezsin. Kesin, kesin bir e, haberin olması lazım. Kesin haberde demin zikrettiğim şeylerle bilinir. Demin zikrettiğim şeylerle. İştihat ederek kesin haber olmadan namaz kılarsan ve kıbleyi e, tutturamazsan namazı iade etmen gerekir. E, yolculukta değilsen. Yolculukta isen yolculukta isen ve sen iştihat ehliysen yani kıblenin hangi tarafta olduğunu bilebiliyorsan Nasıl biliniyor? İşte güneşten dolayı, aydan biliniyor, bazı yıldızlardan biliniyor, hatta bazı nehirlerden biliniyor, hatta yelden dahi biliniyor, hatta bazen dağlardan dahi biliniyor. İştihat ehliysen iştihat edersin, ona göre namazını kılarsın. İki kişi mesela, iki kişisiniz veya üç kişisiniz. Biri diyor ki kıble burada çünkü şu alamet budur. Diğeri diyor ki yok kıble burada çünkü bu alamet burada. O zaman hiç kimse birini taklit etmez. Herkes kendi iştihadına göre namazı e, kı, e, o, o, o yöne doğru kılar. Kendi iştihadına göre. Çünkü hepsi iştihad ehli. İştihad ehlinden kasıt alim olması değil. İştihad elinden kasıt yani alametleri biliyor. Güneş şuradan işte şu yıldız buradan Kendileri bilebiliyor. Kasıt bu. Herkes iştihat ehli ise, herkes kendi e, görüşünü alır ve o yöne doğru kılar. Ama iştihat ehli değilse mesela, mukallit ise, taklitçi ise, o zaman iş, e, iştihat ehlini taklit eder. Ben bilmiyorum e, kıblenin alametlerini ama fulan kişi biliyor. O zaman onu taklit ederim. Mesela iki kişi ihtilaf etti. iki kişi de iştihat ehli. iki kişi de alametleri biliyor. Sen ise mü, e, mukallitsin. Bilmiyorsun. O zaman hangisini taklit edeceksin? En güvenin, en güvendiğin kişi kimse onu taklit edeceksin. Ona göre e, namaz kılacaksın. İştihat etmeden, iştihat ehli olduğun halde iştihat etmeden namaz kılarsan namazı iade etmen gerekir. Eee yolculukta mesela bilmiyorsun, iştihat ehli değilsin, alametleri bilmiyorsun kimse de yok iştihat ehli olan o zaman tahmin ederek namazı kılarsın ee, sonradan yanlış yöne doğru namaz kılsan dahi namazı iade etmen gerekmez fakat yolculukta değil de ee, şehirde isen o zaman kesin bir haber gerekir kesin bir haber ne gibi? E, sana bir kişi kesin olarak haber verirse veya camilerin mihrabından görürsen e, bunlara bakman lazım ama bunları yapmadan kendi kafana göre iştihat edersen şehirde o zaman namazı iade etmen gerekir niye e, çünkü kesin haber bilebildiğin halde sen bunu yapmadın gittin kendi kafana göre iştihat ettin bunu e, yapılmaması gerekir yap Dolayısıyla kardeşlerim muhalif rahimullahu teala yani e, kıbleye doğru yönelme kısmını çok e, azalmış. Burada da gördüğümüz gibi burada bitiriyor. Sonra dokuzuncu şarta başlıyor. O da niyettir ve son şart. Namazın şo son şartı nedir? Niyet. E, niyet olmadan namazın e, kabul olunmaz. Bunu da inşallah Teala ileriki dersimizde görürüz. اقول هذا النتبك هذا لاكتفاء دليل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين